Evet dostlar, sıfırdan ileri seviye borsa eğitimimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle borsa dediğimiz şey e, aslında ekonominin bir aynası baktığımız zaman. Şirketler burada sermaye toplar, yatırımcılar da birikimlerini değerlendirerek kazanç elde etmeye çalışır. Ama borsa yalnızca bir alsat yeri değildir. Aynı zamanda piyasanın ruh halini, ekonomik beklentilerini ve yatırımcıların psikolojisini yansıtan büyük bir platformdur. Düşünün ki bir pazar yerindesiniz. Kimisi malını satıyor, kimisi en iyi ürünü almak için pazarlık yapıyor. İşte borsada bu şekilde işliyor. Ancak burada malzeme hisse senetleri, tahviller, altın gibi finansal araçlardır. Örneğin Borsa İstanbul'da bir yatırımcı Aselsan hisse senedini alarak şirkete ortak olabilir ya da bir başka yatırımcı tahvil alarak sabit bir getiri elde etmeyi tercih edebilir. Borsa işlemlerine başlamadan önce bilinmesi gereken e, temel kavramlar. Birincisi hisse senedi. Hisse senedi sizin sizi bir şirketin ortağı yapar. Bu hem güzel bir fırsat hem de bir sorumluluktur. Çünkü hisse senedi satın aldığınızda şirketin karına ortak olduğunuz gibi zararına da ortak olursunuz. Örneğin Aselsan hisse senedinden bir lot almak istiyorsanız Aselsan'ın hisse fiyatı kırk beş T L ise bu durumda bir lot yani yüz adet hisse senedi için toplamda dört bin beş yüz T L ödemeniz gerekiyor. Eğer ilerleyen dönemde hisse fiyatı elli T L'ye yükselirse yatırdığınız para beş bin T L'ye çıkar ve bu fark sizin kazancınız olur. Ancak hisse fiyatı düşerse de bu durumda zarar edersiniz. Endeksler borsanın genel sağlığını gösteren önemli göstergelerdir. Türkiye'deki BIST yüz endeksi gibi endeksler piyasanın genel havasını anlamamıza yardımcı olur. Biz endeksler sayesinde piyasanın iyimser ya da kötümser olduğunu, bireysel hisse senetlerinin performansını kıyaslayabiliriz aynı zamanda. Örneğin, örneğin BIST yüz endeksi bugün altı bin beş yüz puandayken ertesi gün altı bin üç yüz puana düşerse genel olarak e, hisse, diğer hisse senetlerinde fiyatı düşebilir. Ancak bazı hisse senetleri endeksten bağımsız olarak artış da gösterebilir. Örneğin sağlam, savunma sanayi hisseleri de bu tip düşüşlere daha dirençli olabilirler. E, bir diğer konu likidite konusu. Bir yatırım aracının nakde dönüştürülme hızına biz likidite diyoruz.
Likidite ne kadar yüksekse o kadar hızlı işlem yapabilirsiniz. Örneğin hisse senetleri genellikle yüksek likiditeye sahiptir. Alım satımı kolaydır. Ancak bir gayrimenkulün satışı uzun zaman alabilir çünkü likiditesi düşüktür. Örneğin Türk Hava Yolları gibi günlük işlem hacmi yüksek bir hisse senedini piyasa açıkken birkaç saniye içinde alabilir veya satabilirsiniz. Ancak bir gayrimenkul yatırımı yaptığınızda bu yatırımın nakde dönüşmesi haftalar veya aylar sürebilir. Temettü, bazı şirketler yıl sonunda elde ettikleri kârı hissedarlarıyla paylaşır. Bu ödeme temettü olarak adlandırılır. Temettü hisse senedinin sunduğu ek bir kazançtır. Uzun vadeli yatırımcılar için düzenli temettü veren şirketler pasif gelir kaynağı yaratır. Örneğin Türk Telekom'un hisse senedine sahipsiniz ve şirket yıllık hisse başına bir nokta elli T L temettü ödemesi yapıyor. Elinizde bin adet Türk Telekom hissesi varsa bu durumda bin çarpı bir virgül elliden bin beş yüz temettü geliri elde etmiş oluyorsunuz. Bir diğer konumuz volatilite. Piyasanın dalgalanma seviyesidir. Bir hisse fiyatının ani bir şekilde artması ya da düşmesi yüksek volatiliteye işaret eder. Üçüncü konumuz, üçüncü konumuz borsa araçları. Neler alınıp satılır? Birincisi hisse senetleri. Borsanın en temel araçlarından biri bir şirketin hisse senedini aldığınızda o şirkete ortak olursunuz. Bu size büyüme potansiyelinden faydalanma şansı sunar. İkincisi tahviller. Tahviller devletlerin ya da şirketlerin borçlanmak için çıkardığı araçlardır. Sabit getiri getirili oldukları için daha düşük risk arayan yatırımcılar tarafından tercih edilir. Örneğin bir devlet tahvili satın aldığınızda tahvilin vade sonunda yüzde on beş sabit getiri elde edeceğiniz taahhüt edilir. on bin T L değerinde bir tahvil alsaydınız vade sonunda ana paranızla birlikte bin beş yüz T L kazanç sağlamış oluyordu. Tahvillerin süresi uzuyor tabii. bir yıl, dört yıl, on yıl gibi. Emtialar, altın, petrol, gümüş gibi fiziksel varlıklar emtia kategorisine girer. Bu araçlar özellikle ekonomik kriz dönemlerinde güvenli liman olarak görülür. Borsa yatırım fonları, E T F'ler. Bir E T F farklı varlık türlerini tek bir pakette toplar. Örneğin teknoloji sektöründeki büyük şirketlere yatırım yapmak istiyorsanız bir teknoloji E T F'i satın alabilirsiniz. Örneğin Amerika'daki Nasdaq yüz endeksini takip eden bir E T F'e yatırım yaptınız. Bu E T F Amazon, Google ve Tesla gibi şirketlerin hisselerini içerir. Böylece tek bir yatırım aracıyla büyük şirketlerin performansından yararlanabilirsiniz. Dördüncü konumuz borsanın işleyişi. Borsa nasıl çalışır? Arz talep dengesi konusu borsanın temel dinamiğini sağlar.
Bir hisseye olan talep arttığında fiyatı yükselir, azaldığında ise düşer. Bu piyasanın işleyişini belirleyen ana prensiptir. Örneğin savunma sanayi sektörüne yönelik olumlu bir açıklama yapıldığında Aselsan hisselerine talep artabilir ve fiyat kırk beş liradan kırk sekiz liraya yükselebilir. Alım satım emirleri borsada işlem yaparken verdiğimiz emirlerdir. Bu emirler aracı kurumlar tarafından işleme konur. Borsa dostlar sabır işidir. Şimdi size birkaç önemli tüyo vereceğim bu konuda. Ee, sakın hızlı zengin olma hayallerine kapılmayın. Borsa bir kumar alanı değildir. Sabır ve bilgi olmadan başarı elde edemezsiniz. Uzun vadeli riskinizi yöneterek daha sonra orta vade ve kısa vadede e, al- alım satımlar yapabilirsiniz. Panik yapmamanız lazım. Piyasa düşer çıkar. Önemli olan sizin planınız. Duygusal kararlar genelde insanlara zarar getirir. Evet dostlar, bu eğitimin e, bugün sonuna geldik. Sonraki eğitimlerde görüşmek üzere.